Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Zehroş hamurlarıyla biz Red Ball'la devam ediyoruz. Nerede kaldık bakalım mı? Oo, ne kadar güzel tepsi varmış kız.
Ama biraz boğulur.
E, artık onu çok kullanmışsın ondan. Nerede kalmışız? Ormanın.
Baba bana yeni tepsi alsana.
<laughs> Tamam alalım.
Bu çok eskidi.
Tamam.
Kırılacak nerede?
E, yeni alırız yeni, tamam.
Kırılacak Aslı'yı da alırım. O da çok kullandı.
Alalım Aslı'ya da. Tamam. Aslı da değil mi? Doğru söylüyorsun.
Evet, kırılacak yani.
<laughs> Evet.
Şey koyduğumuzda bu yüzümüze patlayacak nerede?
Evet. E, tamam. Yeni alırız. Ormanın derinliklerinde yirmi dokuzdan devam ediyoruz. Yeni bir bölüm. Ha, burayı geçememiştik.
<laughs> Baba suyumu alacağım.
Zehroşko. Al bakalım dikkatli. Nasıldı bu? Ha. Ha, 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 tamam. Şunu ittirmiş. Yo, ha. Şunu geri çekiyoruz arkadaşlar, çocuklar. Şimdi şunu geri çekiyoruz. Oraya geçeceğiz. Bunu ittireceğiz, tamam mı? Allah bekle bizi, bekle kütük. Kütük bizi bekle kütük. <laughs> Sen neler sürdün kız ya? Ha, şunu ittiriyoruz şimdi. Allah çok gitti. <laughs> Yetişemedik. Kütüğü kütüğü yetişemedik. Şu kütüğü ittireceğiz normalde. Biz yukarı çıkacağız. O gidecek orayı açacak, tamam mı Zehroş?
Ee, çıktı.
He, çıkamadık çünkü o kütüğü çok hızlı ittirdik. Heh, şöyle biraz.
Yo bak. Eh, eh.
Hop. Ay, ay kaldık. <laughs>
Bunlar kötü kokuyor ama yani güzel şeyler yapıyor.
Hamurlar güzel tabii Zehroş.
Ama kötü kokuyor.
Yani biraz.
Baksana. Kötü kokuyor.
Oo, bir de parfümlemişsin kız onları sen. <laughs> Parfüm mü sıktı hamurlara?
Ha, sıkmadım.
Ne sıktı? Bir şeyler sıktı.
Kendi kokuları.
Kendi kokusu var. Emin misin?
Hı hı.
<laughs> Belli.
Elime sık.
Evet, şimdi buraya geliyoruz.
Ama bunu sıkmadım tabii.
Bakalım kütüğümüz oraya kadar gidebilecek mi? Eğer giderse biz de karşıya zıplayalım mı?
Sık.
Haydi bakalım. Bekleyelim burada şimdi kütük bize kapıyı açsın.
Böyle.
Oh. Evet.
Baba, ben de merdane alıp geleceğim.
Al hadi al al. Al. Ben de burada ninja boss.
Açamıyorum çünkü.
Hadi bakalım al bakalım. Al bir merdane. Şunları da hop hop bütün yıldızlarımızı alabilirsek güzel bir seri yakalayacağız.
Bir tane yıldız kalıbı buldum.
Ne buldun? Yıldız kalıp mı? Allah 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 Allah. Ee, bu şimdi biz ha bir dakika. Yalnız ne yapacağız? Hop buraya çıkacağız. Heh, çıktı Allah.
Ayakkabı da buldum.
Ne yok? Aman aman aman.
Ayak.
Ha, bunların üstünden buraya. Hop. O lazım bize. <laughs> Gel bakayım sen buraya.
Makas.
Gel bakayım.
Merdane.
Oo! Allah. Melek olduk Zehroşko. Heh, iyi bari buradan devam ettik.
Durun, geliyorum.
Seviye yirmi dokuzdan devam ettik en azından. Melek olduk da. Heh. Şimdi buna sıçrayıp onunla beraber biz de yukarı atacağız kendimizi.
Ya baba ya.
Oy.
Kolumu bir çeksene.
Ay.
Kendimi
Hadi gel bakayım yanıma gel. Ne oldu? Heh. Sandalyeyi çok yükseltmişsin sen. Hop. Ee, biz nasıl kaçacağız buradan ya?
güzel İstediğin kadar güzel.
Ha, şunun tepesine mi çıkacağız acaba?
Şimdi.
Oy, dokundu bize. Şimdi bir oh, olmadı yine. Zero. Zero çamur mu açıyorsun kız?
Evet.
Ne yapacağım bize yemek? Of. Şuraya nasıl çıkacağız ya Zero? Ha? Hadi be, tamam. Tam olmuştu. Hop. Ay, olmadı yine. Olmadı. <laughs>
Biraz hamuru yumuşaması için bundan.
Evet. Ben de diyorum ki bu kokular nereden geliyor? <laughs> Zehroşko. Oy. Onun üstüne sıçrayamıyoruz ya.
Bu zaman için.
Ah. Oy. Oo, çok şükür. Çok şükür. Oo Zehroş. Şimdi işte büyük bir dın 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 dın.
Evet.
Nasıl geçiyorduk burayı?
Baba ben hatırladım, beslemiştim.
Aa, teste. Eyvah. Hop patladık.
Baba izlemiştim.
Ne yapmıştık burada?
Bak. Şimdi öyle oluyor ya. Sen onu vuracaksın, kaçacaksın.
Sarı olunca o, değil mi?
Hı? Geliyorsun.
Dur bakalım. Sarı ol. Allah Allah Allah. Eyvah geliyor geliyor. Oy kaçtık. Ah, sarı olunca bir tane değiyorduk değil mi?
Hı hı. Geliyorsun.
O ikinci testere geldi. Ondan da kaçtık. Hop buraya kaçtık. Uf.
Gel.
Kaçtık testereden. Ee, Allah geliyor yine Zehroş. Geliyor geliyor geliyor. Hop kaçtık yine. Bir sarı olursa hop yetişeceğiz mi? Yetiştik. Değdik yine.
Ve
Testerelerden kaçıyoruz. Testereler testereler. Uf. Kesileceğiz şimdi. Aman aman hop. Kaçtık. Kaçtık kaçtık kaçıyoruz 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 kaçıyoruz. Uf, kötü geldi. Kaçtık yine. Aman hop. Değelim bir tane. Oo, kaldı iki tane. Kaldı iki tane Zero. Zero kaldı iki tane. Zero da davul çalıyor burada. <laughs> Sen de müziğe eşlik ediyorsun kız. Allah gitti de gitti. <laughs> Alma kalsın.
Alayım mı?
Eyvah eyvah.
Üf, ama bana lazımdı.
Oo, neler geldi. Neler geldi.
Baba ama o bana lazım.
Of. Şu sarı olmayacak mı acaba?
Sarı olur.
Önce bunu mu geçeceğiz? Aha, onu da patlattık Zehroş. Zehroş üç kalbi kaldı. Bizim de üç. üçe üç. Hadi bir hop anam.
İki, üç kalbi.
Ay, değiyorduk az daha.
Bir, iki.
Az daha değiyorduk.
Bak üçünde üç de yapar.
Eyvah. Allah gidiyoruz Zehroş.
Bak üç tane orada kaldı.
Ah kaçtık. E, üçe üçte.
Bizim bir kalbimiz.
Ah bir. Oh dokunduk. Hop bir tane daha yaparsak. Of tamam. Şimdi uf. Kaçtık. Hadi bir artık ya. Yapma bize bunu. Of.
Bize bunu da dedi.
Bize bunu yapma boss.
Bos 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 bos.
Boss biz geleceğiz. Boss boss boss. Aha. Evet. Vallahi yapıyoruz ha.
Bakın şimdi şöyle buradan böyle kesiyoruz.
Sona doğru gidiyoruz Zehroş. Hop, bir tane daha vurduk. Kaldı onun bir kalbi. Bizim de ya onun iki varmış kız.
Ne?
Bizim de bir. Hop şuna bir daha vurursak Zehroş son kalp yapacağız gibi. <laughs> Zehroş.
Yapacağız.
Olacak mı sence? Allah heyecanlan heyecan heyecan. Hop be.
Oo.
Ne oldu kız? Heh, dur izleyelim ya. Bir keyif alalım ya. Ya bakalım ne oldu ne oldu? Ne oldu ne oldu? Geçtik. Köyümüze geldik. Ormanın derinliklerinden fabrikaya geldik. Fabrikayı geçer miyiz? Sonra mı oynayalım?
Hayır, bugün oynayalım.
Bugün mü oynayalım? Hadi fabrikaya bir giriş yapalım.
Hayır, oynayalım.
Tamam işte giriş yapıyoruz. Oynayacağız. Fabrikadayız. otuz birde. Gel bakalım. Heh, ne oldu? Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Kız ne oldu? Sen bir şey biliyorsun sanki burada. He?
Biliyorum.
Ne biliyorsun? Söyle bakayım. Ne? Ne, ne güzelmiş müziği de bunun.
Bak orada şey var.
He söyle. Vaa Zehroş.
Orada onlar var.
Hatırladın mı? Elektrikli. Geçememiştik.
Oraya biz geçmiştik
Ay geçmiştik de.
ama uzun süre oynamadığımızdan böyle.
Evet biraz unuttuk ya açıkçası. Hop ben
Baba ama ben unutmadım. Aklımda saklıyordum.
Kız sen unutur musun ya? Sen unutur musun?
Aklımda sakladım.
Sen aklında takladın mı? Tuttun mu aklında sen?
Aklımda sakladım.
Saklamış aklında Zehroş. Bizim için Allah dedik. Hop. Hop.
Şöyle kesiyoruz.
Evet.
Ay yapma. <laughs> Şimdi bir bölümü daha.
Şimdi kremasını yapacağım.
Amanın evet, en azından şuradan devam edeceğiz.
Kreması krema.
Ne o? Krema mı yapıyorsun? Pasta mı yapıyorsun kız sen?
Evet.
Ne yapıyorsun bize? Ha, şuraya hop iniyoruz.
Bakın şimdi
Eyvah! Değdi.
sprey var.
Şuradan zıplıyoruz. Hop, elektrikten nasıl kaçacağız bakacağız şimdi.
Beden sıkı.
Hmm.
Ben
Buradan gidiyoruz elektrikten.
spreyden.
Evet, şurada bekleyeceğiz o zaman mecbur. Evet, gidiyoruz ve seviye otuz üç. Zehroşko elektriklere yakalanmadan gidiyoruz Zehroşko. Hop bum. Bir tane daha karemize tıklıyoruz ve amanın az daha gidiyoruz.
Şöyle.
Hop. Oo, bura, burada ne yapıyorduk ya?
Biraz süper.
Ha. Ah! Zehroş yakalandı.
Yanlış değil.
Hey! Ah, yine düştük. <laughs> Bekle bakalım.
Şimdi hı,
Ay, of.
elleri
Of. Evet, haydi işte
kıvamlaştırıyoruz.
ve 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 yetişeceğiz bu sefer. Hop. Allah. <laughs> Zehroş. Zehroş iyi.
Yapışmayan.
Zehroş sen de hamurdan bize ne? Allah, buradan düştük ya.
Şimdi
Oo, aa, düştük. Ana.
şöyle kırmızı ya bu.
O, aa. Bir dakika ya.
Krema ama
Şurada bir hile burada. Aa. Nasıl geçeceğiz Zehroş buraya ya?
ben de
Ana.
krema.
Oh.
Bunları
Hop. Uf. Zehroş az daha gidiyor.
oy
Patlıyor bu. Aa, doğru, burası patlayan yer. Tüh.
patlayan.
Hop. Bunlar patlıyor Zehroş. Amanın be.
Amanın be.
<laughs> Nice patladı.
Nice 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 da.
Ve cani cani.
Nice nice nice.
Oh, amanın. Alttan mı kaçacağız buna ya?
Nice.
Hop.
Nice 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 da.
Hop. Aa, kurtardık çok şükür.
Nice. Nice da.
Ve bir bölümü daha geçtik ve ninja bossları.
Nice nice nice. Nice nice.
Ee,
Aa, güneş kaçtı.
aa, biz de aşağı kaçtık. <laughs> O zaman önce bunu bekleyip amanın. Önce bunu bekleyeceğiz. O aşağı inerken biz çıkacağız ve hop buradan çıkıyoruz.
Güneş. Bu güneş sesini çıktı.
Allah. Zehroş. Zehroş yardım yardım yardım. Amanın melek olduk be. Melek olduk be.
Ay çıkmayacaktık buraya.
Bu yeter bu kadar.
Yanlış ya. Tamam dur o zaman. Bir bölümü şurayı bitirelim Zehroşko. Sen neler yaptın bize onu göster. Aman şuradan çıkmayacağız.
Yaptım ya.
Uf kaçtı zaten. Trene kaçırdık Zehroşko. <laughs> Zehroşko hop buna çıkıyoruz. Amanın. Haydi. Geçemedik kızı burayı. Tamam bir otuz beş yapalım ondan sonra okula gitmeye başlayalım yavaş yavaş.
Ay, bir tane daha bir.
Ha iyi tamam. Hop düşme kız düşme.
Oy.
<laughs> Ha ha ha.
Düştüm aha bak.
Düşüyordum Zehroşko. Ana! <laughs> Çok güzel diyor değil mi Zehroş? Ana! <laughs> Sen daha güzel. Hop ah, şurada bir bekleyelim şimdi. Hop geldik şimdi geldik biz. Kaç. Hayır. <laughs> Son anda. <laughs> Zehroş son anda gitti. Hop. Evet. Yeterince yüksekte miyiz? Yüksekteyiz ve geçtik. otuz beş. Oo, burası çok hızlı. Oo, kız. Zehroş. Amanın bir elektrik. Aa, yine. Yine bir otuz beşten devam edeceğiz. Hop, amanın. Heh.
Amanın.
Amanın elektrikler var burada.
Amanın.
Bizi çarpıyorlar Zehroş.
Amanın da amanın.
Zehroş bizi çarpıyor bu elektrikler. Allah gidiyordu kız. Aman be oraya kadar geliyor muydun sen ya?
Garip bir gün.
He?
Garip bir gün.
Ay gel hadi şu otuz beşi yapabilirsek sonra devam ederiz, tamam mı? Aman tamam. otuz beşten devam edeceğiz arkadaşlar. Biraz çarpıldık burada.
Bay bay.
Görüşmek üzere.
Çarpıldı.
Hepinizi çok seviyoruz. Zehroş sen neler yaptın?
Hepinizi çok seviyoruz.
Neler yaptın burada?
Niye?
Bakayım o ne ya? Hamur mu yaptın?
Hı.
Hamurdan oyunlar mı yaptın sen bize?
Hı hı.
Tamam hadi bakalım. Öteki bölümde gösterelim hamur oyunlarımızı.
Evet.
Tamam hadi görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Hepinizi çok seviyoruz. otuz beşten devam edeceğiz.
Kalp ya.
Kalp mi yapalım? Hadi yap bakalım. Böyle mi yapalım?
Değil.
Nasıl oluyor?
Böyle.
Yap bakayım. Aman düşme de.
Şöyle.
Yap bakayım görürsün arkadaşlar.
Şöyle.
Ha şöyle bir kalp yapıyoruz. Sizi çok seviyorum.
Tırnakların tırnak içine.
Evet değecek değil mi? Tamam hadi bakalım. Hadi şöyle güzelce bir kalpli gönderiyoruz hepinizi. Bay bay öpücükler.
Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
<laughs>